Bu içeriğimizde 1991 doğumlu Türk futbolculardan 2005 doğumlu Türk futbolculara kadar her doğum yılının en değerli 3 Türk futbolcusuna bakacağız. Böylelikle yaşıtları arasında öne çıkan Türk futbolcuları göreceğimiz gibi Türk futbolcu havuzunun durumunu da net olarak göreceğiz. Beğeninizi attıysanız ve abone olarak bizi bu mecrada yalnız bırakmadıysanız başlıyoruz. İyi seyirler. 1991 doğumlular. Burada 3.2 milyon avroluk değeriyle bizi Cenk Tosun karşılıyor. Tosun Beşiktaş'ta son sezonunda 34 maçta 18 gol atıp 8 asist oynadı ve yeniden milli takımdaki yerini de aldı. Süper Lig'de zamanında 22,5 milyon avro karşılığında Everton'a giden Cenk Tosun belki Süper Lig bonservis rekorunu kırdı ama orada hiçbir zaman Beşiktaş'taki performansının onda birine gerek sakatlık gerek bazı sorunlardan yaklaşamadı. Ya gitmeseydi? Onu Serdar Gürler takip ediyor. Bu sezon Başakşehir'de 51 maça çıkarak daha buralardayım diyen Serdar zamanında La Liga yapıp tutunamamıştı. Süper Lig'de onu yeniden parlatan ve Başakşehir'e sunan kulüp ise kesinlikle Konyaspor. Serdar zaman zaman milli takım havuzuna da girmekte. 3. sırada ise 32 yaşındaki Günay Güvenç var. Gaziantepspor deyince iki isim direkt sayılır. Günay ve Maxim. Bu adamlar kesinlikle Gaziantep'i 2-3 sezondur taşıyor. Almanya altyapılı Günay zorlasa milli takım havuzuna ve 4 büyüklerin yedek kaleci havuzuna girebilir. Gerçekten maçlarını izleyen bilir. Çok iyi ama yaşı geçiyor. Gaziantep'te efsane olma yolunda ilerlemek onun için daha iyi bir tercih olacak gibi. 1992 doğumlular. Burada Sivasspor'un ve ligimizin 5 yıldır vazgeçilmezleri arasına girmiş olan Uğur Çiftçi var. Uğur genellikle ligimizin en iyi yerli iki sol beki arasına performans olarak hep girer. Ama milli takımımızın sol bekte en kötü olduğu dönemlerde bile bir kere bile kendisine şans verilmedi. Sivas'ın kaptanı hakkında dört büyüklerde hep geçti ama oraya da hiç transfer olamadı. Bilinen şu ki gerçekten kaliteli bir bek ve 1992 doğumlu Türk futbolcular arasında en değerli Türk futbolcu. Onu ise Emre Akbaba takip ediyor. Bu sezon Adana'da 32 maçta 7 gol 4 asist oynayan Emre biraz kendine geldi gibi. Galatasaray'da tutunamadı. Gelişi çok coşkuluydu ama sakatlık vesaire derken olmadı. Artık Adana onun için son şans. İyi değerlendirmeli. 3. sırada ise 900 bin avro değeriyle Oğuzhan Özyakup var. Kendisi şu an Hollanda'da Fortuna Sittard'da ligde alt sıralar için mücadele veriyor. Oysa Sosa Atibalı kadroda Arsenal altyapılı Oğuzhan için Premier Lig ekipleri cidden sıraya girmişti. Hatta hatırlarsanız Oğuzhan 150 milyon avro geyiği dönmüştü. Ama Oğuzhan gerek dış hayat gerek sakatlık derken Beşiktaş'ta beklenmedik şekilde kaybolup gitti. 1993 doğumlular. İlk ismimiz Deniz Türüç. Deniz bu sezon Başakşehir ile 49 maçta 10 gol atıp 7 asist yaptı. Başakşehir'de Emre Hoca'nın sık kullandığı bir isim. Ama Kayserispor'da yükselişe geçen Deniz'e gelen fırsatlar yaşı itibariyle de bir daha eski formunu yakalasa bile asla kendisine gelmeyecektir. Kayseri'den sonra Fenerbahçe'de tutunabilseydi hikayesi çok daha farklı olabilirdi.
İkinci sırada ise değer olarak kendini son 2 yıldır Konyaspor'da bulmuş olan Soner Dikmen bulunmakta. Soner özellikle büyük takımlara karşı golleriyle bildiğimiz bir orta saha. Daha önce Gençler Birliği falanla da ligimizde mücadele etse de adını pek duymadık. İlhan Palut aracılığı ile parlamaya başladı. Bu arada İlhan Palut'a da Konyaspor'da çok ayıp edildi. Üçüncü sırada ise Umut Nayir var. Normalde Halil Akbunar, Erdoğan Yeşilyurt gibi isimler Umut'un şu an önünde. Ama Umut'un piyasası özellikle milli takıma dahil edilmesi ve son sezon Süper Lig'de yaptığı 31 maçta 17 gol 3 asist ile yükselecektir diye düşünüyorum. Hatta 1993 doğumlularının en değerlisi bile olma ihtimali var. Umut daha önceden Beşiktaş'ta şans bulsa da orada kendini gösterememişti. Şu an ise tam olgun bir golcü haline geldi. Biraz geç olarak bu seviyeyi yakalasa da hem ligimize hem milli takımımıza artık renk ve kalite katacaktır diye düşünüyorum. Okumuş adam yapar bir şeyler. 1994 doğumlular. Burada 40 milyon avroluk değeriyle sadece yaşının değil tamamen ülke futbolunun en değerli ismi olan Hakan Çalhanoğlu var. Milli takım performansı eleştiriliyor ama sorun o mu yoksa yönetenler ve sistemsizlik mi bilemedim. Son olarak Inter ile Şampiyonlar Ligi finali oynadı. Inter'deki gelişimiyle artık savunmaya da katkı veren gelişmiş bir Hakan var. İtalyanlar tarafından Serie A'nın en formda orta sahaları arasında gösteriliyor. İkinci sırada Abdülkerim Bardakçı var. Geçtiğimiz sezon Galatasaray'a transfer olan Abdülkerim, transfer olmadan önce Konyaspor'un 3. olduğu kadronda demirbaşlarındandı. Galatasaray'a ilk geldiğinde bocalar gibi oldu. Ama sonra takıma alışınca farkını gerçekten koydu. Duran toplarda güçlü fiziğiyle bir tehdit olan Abdülkerim, Türk olması sebebiyle de her performansını ve zaten çok fazla iyi olmayan hızını kaybetmez ve böyle sürdürürse Galatasaray'da 4-5 yıl vazgeçilmezler arasına girebilir. Üçüncü sırada ise Salih Uçan var. Salih bir zamanlar Türk futbolunun wonderkidlerinden biriydi. Roma falan da yaptı ama kader gülmedi veya olmayınca olmadı işte. Beşiktaş kariyeri de aslında onun için çok iyi başlamadı. Keza Başakşehir'e falan bir dönem kiralandı. Bu sezon ise Şenol Güneş'in gelmesiyle elindeki yeteneği göstermeye yeniden başladı. Şenol Hoca çok oyuncuyu böyle diriltti. Salih de onlardan biri olabileceğini kısa süreçte gösterdi. 1995 doğumlular. Burada en değerli isim 6,5 milyon avroluk değeriyle İrfan Can Kahveci. İrfan şu an çok daha değerli bir oyuncu olabilirdi. Zira Gençler Birliği ve Başakşehir performansları bunu vaat ediyordu. Ama Fenerbahçe'de bir türlü form yakalayamadı. Örneğin bu sezona da çok süper başladı. Dünya Kupası'ndan sonra yoklar oynadı. Orijinal mevkisi orta sahada Fenerbahçe'de hiçbir zaman oynamadı. Belki de sorun budur. Şu an verilen bonservisin altında kaldı. Ama İrfan halen çok değerli. Milli takım içinde seçenek adına toparlaması oldukça önemli. Onu ise Ozan Tufan takip ediyor. Evet, ligimizden uzaklaştığı için gözlerden uzak. Ama 1995 doğumlu Türkler arasında en değerli ikinci Türk futbolcu. Championship'te 42 maçta 8 golle oynadı. Bursalı Ozan dönemin cevherlerindendi. Ama Fenerbahçe'de kendisine verilen şansları bir değerlendirdiyse 9 değerlendiremedi. Fenerbahçe'nin sisteminin bir türlü oturmaması da onu engelleyen faktörlerdendi. Umarım İngiltere'de toparlar. Daha 28 yaşında. En kötü 5-6 sezonu var. 3. sırada ise Alanyaspor'dan Efkan Bekiroğlu var. Gurbetçi oyuncu son 2 sezondur düzenli oynuyor. Ama şahsen pek izlemediğim için yorum yapmayacağım.
1996 doğumlular. Burada zirvede Çağlar Söyüncü var. Çağlar'ın değeri aslında bunun en kötü 4-5 katı olabilecekti. Ama Leicester City yönetimi ve teknik heyeti tarafından gerçekten harcandı. Çağlar Leicester ile son sezonuna girdiğinde kontrat yenilemeyi kabul etmedi ve direkt 11'den kesildi ki bu adam bir dönem Premier Lig'de yılın 11'ine seçilmişti. Doğal olarak oynamayan oyuncu değerini kaybeder. Çağlar'da da durum böyle oldu. Sezon başında 40 milyon avro değerinden bu süreçte 25 milyon avro kaybetti ve 15 milyon avroya kadar geriledi. Bu yaz bedelsiz olarak Atletico Madrid'e katılacak olsa da son sezon yaşadıklarını yaşamasa hem Leicester küme düşmeyebilirdi hem de Çağlar Atletico iyi ama daha üst seviye bir kulübe gidebilirdi. İkinci sırada Uğurcan Çakır var. Uğurcan özellikle Trabzon'un şampiyon olduğu sene çok aktif rol oynamıştı ve Avrupa'dan çeşitli liglerden önceki sezonlardaki performansı sayesinde de teklif gelse de 10 ve 15 milyon avro arası teklifler yönetimi tatmin etmemişti. Son sezonda ise takımın düşüşüyle Uğurcan'da da gözle görülür düşüş vardı. Milli takımda da kaledeki yerini kaybetti. İşler şimdilik onun için istediği gibi gitmese de her şey de bitmiş değil. Ama takımı izin verip bir Avrupa yapsaydı sanki onun adına daha iyi olurdu. Şu anda Avrupa yapması artık zor gibi gözüküyor. Üçüncü sırada ise Dorukhan Toköz var. Trabzon'un şampiyon olduğu sene her mevkide gerek olduğunda oynadı ve harika işler çıkardı. Bu sezona da öyle başlamıştı ki 4-5 maç sonra tıpkı Beşiktaş'ta olduğu gibi sezonu kapatacak bir sakatlık yaşadı ve yeniden yükselişe geçen kulüp ve milli takım kariyeri açık konuşmak gerekirse geçmişte olduğu gibi sakatlık dolayısıyla duraksadı. 27 yaşındaki ismin sakatlıktan nasıl döneceği merak konusu. 1997 doğumlular. Enes Ünal kendi doğum yılının zirvesinde yer alıyor. Geçtiğimiz sezon Getafe'de La Liga'da 16 gol atıp bir asist yaparak adından söz ettiren Bursalı bu sezon ritmini kaybetmedi ve La Liga'da 14 gol 3 asist oynayarak ligde adından yine söz ettirdi. Tam hakkında büyük kulüpler konuşulmaya başlanmış ve milli takımımızın ana golcüsü olmuştu ki son haftalarda maalesef çapraz bağları koptu ve 2024 Ocak ayına kadar olmaması bekleniyor. Tam istediğimiz Enes oluşuyorken bu sakatlık çok kötü oldu. Ne diyelim, kaderden ötesi olmuyor. Acil şifalar. Onu Cengiz Ünder takip ediyor. Cengiz Marsilya'ya kiralık gittiği sezon hem milli takımda çok iyiydi hem Marsilya'da. Marsilya'da 13 gol atıp 6 asist yapmıştı. Ama son sezonunda bonservisinin alınmasının rahatlığıyla da olabilir ya da hoca değişikliği yani Tudor'un gelmesiyle de olabilir. Sahadaki yerini kaybetmese de form düşüklüğü hem millide hem Marsilya'da net olarak gözüküyor. Marsilya'da son sezonunda 46 maçta 5 gol 6 asist oynadı ve genellikle 11'di. Maalesef bu iddialı bir takımın kanat oyuncusu için bayağı vasat bir performans. Geçen sezona da hiç yaklaşmayan bir performans. Milli takımda da artık sola çekip vurmasından başka şeyler bekliyoruz. Açıkçası Cengiz gerçekten çok yetenekli. Bunu hiçbirimiz inkar etmiyoruz. Bunu zaman zaman da gösterdi. Ama biraz takım oyunu şart. İnanıyoruz. Toparlayacaktır.
Bu yaş grubunun 3. en değerli ismi ise Zeki Çelik. Zeki geçtiğimiz sezon 7 milyon avroya Roma'ya Mourinho tarafından istenerek transfer edilmişti. Roma'da oynadı mı? Evet, rotasyonda her maçta 40-45 dakika şans buldu. Fizik olarak güçlü ve dayanıklı. Savunma yönü hücuma göre daha iyi. Ama sezonu da 34 maçta bir asistle kapatması biraz bir bek açısından kendi içinde sorgulanmalı. Zira Roma'nın forveti Abraham Belotti tam aç ortayı vursun kafayı forvetleri. Lille kariyeri süperdi. Kimsenin lafı yok ama o ivmeyi biraz kaybetmiş gibi. Milli takımda da bu açık olarak okunuyor. 1998 doğumlular. En başta 20 milyon avroluk değeriyle Merih Demiral var. Atalanta'ya ilk kiralık gittiği sezon Juventus'luların bile bunu nasıl gönderdik dediği maçlar çıkaran Merih, Atalanta tarafından 21 milyon avro ödenerek bonservisi alınmıştı. Bir sezonda Atalanta'da parlar ve yeniden üst seviye bir kulüpte Banko 11 yolculuğu gözükür diye düşünülüyordu. Aslında sezona da öyle başlamış ve Serie A'da Dünya Kupası arasına kadar Kim Min-jae ile beraber yükselişte olan bir stoper grafiği çizmiş. Hatta zaman zaman Serie A ayın oyuncusu ödüllerine aday gösterilmişti. Ama Dünya Kupası arasında sanırım bir sakatlık yaşadı. Ondan sonra zaten bir dönem milli takıma da çağrılmadı ve Atalanta'da 11'den kesildi. Ama Merih pes etmez. Yaz kampını iyi geçirir. Önümüzdeki sezon Dünya Kupası öncesi kaldığı yerden devam eder diye tahmin ediyorum. Onu Kerem Aktürkoğlu takip ediyor. Galatasaray'ın Avrupa'da son 16 gördüğü sezonda harika işler çıkaran Kerem'e çoğu kişi sezonluk performans demişti. Ama Kerem son sezon kendini daha da geliştirerek böyle olmadığını gösterdi. Süper Lig'de 34 maçta 9 gol 12 asistte üstleri oynayan bir takımın kanatı için ideal, hatta iyi bir performans gösterdi. Tabii bazen yanlış kararlar verebiliyor. Eğer bu noktada da gelişirse zaten yol çok daha açık olur. Galatasaray'a büyük paralar, milli takıma ise değerler katar. Bu yaş grubunun en değerli 3. ismi ise Salih Özcan. Geçtiğimiz yaz Dortmund'a transfer olacağı kesinleşmesine rağmen o süreçte Almanya'yı değil de Türkiye'yi seçen Salih orada büyük alkışı zaten aldı. Dortmund'da ilk senesinde de fena değildi. Herkes yedeğe alındı derken çoğu maçta 11'de de yer aldı. Pas dağıtımı ve oyun zekası süper olan defansif orta saha Salih'in kısa sürede Dortmund'un vazgeçilmezleri arasında yer alması muhtemel. 1999 doğumlular. Ferdi Kadıoğlu en üstte. Özellikle Fenerbahçe'de Vitor Pereira'nın gelmesiyle çoğu mevkide denenmeye başlayan Ferdi süper bir bek haline geldi. Son sezonda Fenerbahçe Ligi ikinci bitirse bile hem Fenerbahçeliler hem de Türk futbol kamuoyuna göre çok süper işler çıkardı. Yorulmak bilmeyen Ferdi, süperleşen fiziği ve hızı ile Avrupa'da birçok ekibin de dikkatini çekerken son dokunuşlarını da geliştirirse bulunmaz Hint kumaşı haline gelecek. Bu arada her ne kadar acı bir gerçek olsa da altyapısı Hollanda olduğu için Avrupa kulüpleri daha da sıcak bakıyor. Onu Abdülkadir Ömür takip ediyor. Yani bir dönemin Türk Messi'si.
Zamanında kendisine verilen teklifler kabul edilseydi çok daha farklı noktalarda olabilirdi. Maalesef bizim ülkede genç bir futbolcu A noktasından B noktasına ilerleyemiyor. Daha beter geriletiliyor. Bu sezon 41 maçta 3 gol 4 asist oynadı. Artık 10 numaradan ziyade Bakasetas'tan da ötürü zaten 8 numaraya kayıyor. Zaten bu sezon ya da seneye Avrupa yapmaz ise o kapılar da kapanır. Kendini geliştirmezse Trabzon'un evladı oynasın cümlesi de belli yaştan sonra kullanılmaz. Açık konuşalım. 3. sırada Tayyip Talha Sanuç var. Adana'daki yükselişi sonrası Beşiktaş'a makul bir fiyata geçen yaz transfer olan Talha, pozisyon hataları zaman zaman yapsa da genel anlamda fiyatına ve yaşına baktığımızda iyi işler çıkardı ve gelecek adına umut vaat etti. Attığı goller de bir stoper için ekstra artı zaten. Ama maalesef sezonun sonlarına doğru çapraz bağları koptu ve uzun süre sahalarda olmayacak. Umarım gelişimi olumsuz etkilenmez. Çünkü tam pişmiş bir stoper değildi ama o yolda hızla ilerliyordu. 2000 doğumlular. Orkun Kökçü 35 milyon avroluk değeriyle en üstte parıldıyor. Yakın zamanda kendisi Türk futbolunun en değerli ismi de olabilir. Feyenoord altyapılı isim Feyenoord'da kaptanlığa kadar yükseldi ve 5 yıldır Hollanda futbolunun en çok konuşulanları arasında. Son sezonunda ise Hollanda Ligi'ni takımıyla kazanırken 12 gol 5 asistle önemli bir rol üstlendi ve Hollanda'da yılın futbolcusu seçildi. Dev kulüpler onun için harekete geçmişken o biraz daha mütevazi olan ama oyuncu parlatmakta üstat olan Benfica'yı seçti ve 25 milyon avroya transfer oldu. Bir sonraki basamağı hızını kesmez ise Premier Lig olabilir. Kariyer adımlarını çok iyi atıyor. Milli takımda ise Kuntz'un onu değerlendiremediğini söylemek çok doğru olur. İkincilikte ise Ozan Kabak var. Ozan'ın fiziği gerçekten yaşına göre yıllardır çok süper. Zaten biraz bunun, biraz diğer yeteneklerinin ekmeğini yiyerek bir dönem Liverpool'a kadar yükseldi. Ama hamle hatası çok yüksek. Bu yüzden bir türlü kendini üst klasmanda tutamıyor. Yoksa hız var, ileri çıkıp katkı sağlamak var ama stoperin en önemli görevi hamle Ozan'da eksik. Daha 23 yaşında, çok kulüp gördü, çok maça çıktı. Eğer tecrübelerini birleştirir, hamle konusunda nokta atışı işler yapmaya başlar ve azmederse bu sefer zirveye çıkıp tutunma ihtimali var. 3. sırada Yunus Akgün var. Adana'da harika işler çıkardı. 39 maçta 9 gol 17 asist. Sonra yeniden Galatasaray'a döndü. Bazen olur gibi oldu ama olmadı. Çok maçta yer aldı. 1 gol 4 asist. Adana'daki Yunus'tan çok uzak. Bir de ortam farklı. Galatasaray'da direkt 11 oynaması çok zor. Ya mevcut rotasyon oyuncusu durumunu kabul edecek ya da Avrupa'dan talip varsa direkt gidecek. Galatasaray kanata yabancı takviye yaparsa zaten Kerem ve Barış'ın şu an arkasında olduğu için işler onun için daha da zorlaşabilir. 2001 doğumlular. Ersin Destanoğlu bu doğum yılında en üstte ama gidişatı o kadar iyi değil. Formayı şu an Mert Günok'a kaptırdı. Şenol Güneş'in ilk tercihi kaldığı sürece de Mert Günok olmaya devam edecektir. Ersin aslında iyi bir çıkış yakalamıştı. Golden Boy'da ilk 40'a falan kalmıştı. Karius sonrası ilaç gibi gelmişti. Maliyeti de yoktu. Lakin kaleciler oynadıkça gelişir. Ersin oynadıkça biraz kayboldu gibi. Özellikle son sezon orta sahadan gelen topları kaleye falan toplaması çok ilginçti. Artık hakkında öyle pek transfer iddiası falan da yok. Şimdilik yedek kaleci unvanını kabullenip kendini geliştirmeye bakabilir.
İkinci sırada yine bir Beşiktaş altyapılı Rıdvan Yılmaz var. Rıdvan Beşiktaş'tan Rangers'a büyük umutla yollandı. Dil ve zihin olarak kendini orada geliştirdi. Ama şu an yedek. Zaten bir de büyük bir sakatlık yaşadığı için rekabet edecek pek de zaman olmadı. 1-2 sene daha sabredip sakatlıksız Rangers serüvenini takip edeceğiz. Şu an konuşmak için biraz erken diyebilirim. Üçüncü sırada ise Alanyaspor'dan sol bek Yusuf Özdemir var. Birkaç maçını izledim ama kendisi hakkında pek fikir sahibi değilim. 2002 doğumlular. En üstte Doğan Alemdar var. Şu an Rennes kalecisi Mandanda ama 38 yaşındaki ismin yerini Doğan Alemdar hazırlıyorlar. Rennes kulüp olarak kaleci seçmede ve pazarlamada marka. Evet, Doğan'ın milli takım bazında da Rennes bazında da bazı hatalı maçlarına şahit olduk. Ama yetenekleri ve vaat ettiği geleceği reddedemeyiz. Bu adam zamanında marka tarafından Musiala Bellingham'lı yaş grubunun en potansiyelli kalecisi olarak gösterildi. Bunu da unutmamak gerek. Onu Hatayspor'dan Bertuğ Yıldırım takip ediyor. 20 yaşındaki isim 1.91 boyunda. Fiziğine göre bayağı hızlı. Bitiriciliğini geliştirmeli. Depremden dolayı bu sezonu Antalyaspor'da kiralık olarak bitirdi ve totalde genelde yedek olarak 29 maçta 6 gol 3 asist oynadı. Volkan Demirel ondan umutlu. Bakalım ne yapacak? Açık konuşalım. Ülke olarak pek forvet çıkaran bir ülke değiliz. Umarım olur. 3. sırada Schalke'li sağ bek Mehmet Aydın var. Kendisi gurbetçi. Akıcı bir Türkçesi var. Almanya alt yaş kategorilerinde şans bulmasına rağmen Türkiye'yi seçmiş. Yeniden küme düşen Schalke'de zaman zaman şans buldu. FM'de uçuyor. Tavsiye ederim. Ama gerçek hayat için değerlendirmek adına pek veri yok. Schalke'nin gidişatı da geleceği adına belirleyici olabilir. 2003 doğumlular. Ahmetcan Kaplan 5 milyon avroluk değeriyle tepede. Kendisi Trabzonspor'da çok kısa süre oynamasına rağmen fiziği ve yeteneğiyle futbolun en büyük fabrikası Ajax'ın dikkatini çekmiş ve 19 yaşında 9,5 milyon avroya Ajax'a transfer olmuştu. Ancak daha hiçbir resmi maça çıkamadan antrenmanda çapraz bağları koptu ve hiçbir resmi maçta dolayısıyla bu sezon yer alamadı. Umarız önümüzdeki sezon çok daha güçlü dönecek ve meziyetlerini sergileyecektir. Onu bir diğer Ajax'lı Naci Ünüvar takip ediyor. Geçtiğimiz sezon Trabzon'da kiralık oynadı ama pek oynayamadı. Zira pek şans verilmedi. Normalde bayağı konuşulan bir yetenekti. Alt yaş kategorilerinde ortalığı kasırıp götürüyordu. Ciddiyim, daha 9 yaşında dünya onu konuşuyordu. Bu uzun sürede böyle devam etti. Lakin bir türlü Ajax A takımına yükselemedi. Şimdi Hollanda'da bir kulübe kiralanmak isteniyormuş. Naci'nin olması lazım. Geçmişi bunu söylüyordu. 3. sırada Ravil Tagir var. Tagir Altınordu'dayken Manchester City, Juventus gibi kulüplerin radarındaydı. Sonra 2,5 milyon avroya Başakşehir'e geldi. Başakşehir'in kötü olduğu döneme denk geldi. Bu da gelişimini olumsuz etkiledi. Emre Hoca'nın ise pek tercihi olmadı. Geçtiğimiz yaz başında 2 yıllığına Westerlo'ya kiralandı. Westerlo'da fena işler çıkarmadı. Ayın oyuncusu ödülünü falan da aldı ama o eski aurası yok. Tabii ki yok. Beklenen çok farklıydı. Şu an oluşan Belçika 2. Ligi.
Tabii ki daha genç ama bazı gidişatlar da bellidir. 2004 doğumlular. Emirhan İlkan tahmin ettiğiniz gibi bu yaş grubunun zirvesinde. Beşiktaş'ta çok oynamadı ama altyapıda yarattığı etkiyle kısa sürede ligimizde çok konuşuldu. Bir sene daha kalacak mı gidecek mi soruları arasında 4,5 milyon avroya Torino'ya gitti. Belki bir sene daha kalsa kendisi için gelişim açısından daha iyi olabilirdi. Ama kime o yaşta o teklif gelse değerlendirmek ister. Torino onu 6 ay sonra aynı ligde Sampdoria'ya kiraladı. Totalde Serie A'da 190 dakika oynadı. Daha 19 yaşında. Torino iyi bonservis verdi. Kolay kolay vazgeçmez. Onu Emre Demir takip ediyor. Emre de Barcelona falan yaptı ama olmadı. Fenerbahçe kendisine kapıyı açtı. Samsunspor'a kiraladı. Samsun'da 18 dakika süre alabildi. Bir gol attı. Açık konuşmak gerekirse Barcelona'ya transferi kesinleştikten sonra Kayseri kendini oynatmadı. Barça'ya gitti. Orada ne yaptığı belirsiz. Samsun'da da oynamadı. Yani biraz maç eksiği çok. Genç oyuncunun da oynaması lazım. Fenerbahçe bu yaz yine kiralayacaktır. Ama iyi düşünüp iyi kiralamalı. 3. sırada Emir Ortakaya var. Fenerbahçe'den Göztepe'ye kiralık gitti ve çoğu maçta yer aldı. Ben maçlarını izlemedim ama PTT 1. Ligi izleyenlere göre bayağı iyiymiş. Tabii Fenerbahçe'de yine ülkemizdeki genel sistemden pek şans bulacağını pek sanmıyorum ama Gustavo Henrique'nin oynadığı yerde altyapıdan gelene de şans verilir. 2005 doğumlular. Türk futbolunun yeni yıldızı Arda Güler doğal olarak en üstte. 17,5 milyon avro serbest kalma maddesi olduğu söyleniyor. Fenerbahçe'de kalıp kalmayacağı belli değil. Ama herhangi bir Avrupa kulübünde işler kötüye gittiğinde kendisine buradaki gibi sahip çıkılacağını sanmıyorum ve buradaki gibi heyecanla alkışlanacağını da. Dost acı söyler. Bu yüzden bence pişip gitmeli ve menajer olarak babası değil de profesyoneller ile çalışmalı. Ve her ne kadar görmezden gelinse de Arda'nın fiziği Avrupa fizik standartlarında değil. Bunu Jesus söyleyince oynatmak istemediği için söylediğini düşünebilirsiniz. Ama bunu birçok Avrupalı scout yazıyor. Bunun dışında top dağıtımı, oyun zekası, son vuruşları, tekniği gerçekten çok süper. Tabii ki önemli olan eksik yanlarını da geliştirebilmesi. İyiyken övüp pohpohlayan, düştüğünde ise reyting için bir tekme de kendisinin atacağı sahte medyanın gazına da gelmemesi gerek. Şu an işler onun için çok iyi gidiyor. Birçok Avrupa ekibinin radarında, umarım böyle de devam eder ve mantıklı kararlar alır. Yolu açık olsun. Onu Kenan Yıldız takip ediyor. Bayern altyapılı Kenan, Bayern'in istediği maaşı vermemesi sonrası 17 yaşında Juventus'a transfer oldu. Barcelona ve Paris'te teklifte bulundu. Ama ona Juventus'un teklifi cazip geldi. Süper fiziğiyle dikkat çeken Kenan, 10 numara, forvet ve kanatlarda oynayabiliyor. Oyun kurma, pas meziyeti oldukça geniş. Bunun dışında bitirici vuruşları da fena. Juventus taraftarları bu yüzden onun heyecanla A takıma yükselmesini bekliyor. Eğer iyi işler çıkarırsa milli takım havuzumuz içinde önemli bir isim haline gelecektir. Şimdilik Juventus U19'u kasıp kavuruyor. Üçüncülükte ise Efe Sarıkaya var. 17 yaşında Altay A takımında PTT 1. Lig'de Banko 11 oynayan stoper oyuncusunun Atletico ve City gibi kulüplerin takibinde olduğu antrenörü tarafından söylendi. Efe'nin ismi Süper Lig devleriyle de anılıyor. Ben pek izlemediğim için bir şey diyemeyeceğim ama İtalyan stoperleri andırıyor diyorlar.
İtalya'dan da kötü stoper kolay kolay çıkmaz, bilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni içerikleri kaçırmamak veya bize destek olmak için abone olmanız yeterli. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.